Merhaba arkadaşlar. Elektriksel kuvvet soru çözümüyle devam ediyorum. Yüklü özdeş K ve L küreleri yalıtkan iplerle şekildeki gibi asıldığında T2 ip gerilmesi 0 oluyor. Kürelerin birbirine uyguladığı elektriksel kuvvetin büyüklüğü F olduğuna göre T1 kaç F'tir diye soruyor. Öncelikle kuvvetlerimi göstereceğim. Yüklü kürelerim özdeş olduğuna göre ben diyorum ki bunların ağırlıkları ne olsun? P kadar olsun diyeceğim. O zaman bu durumda ağırlıklarım şu şekilde ne tarafa doğrudur? Aşağıya doğrudur. Ve gördüğüm üzere T2'ye 0 dediğine göre demek ki P'yi dengeleyecek olan elektriksel kuvvetim bu tarafa doğru. K içinde elektriksel kuvvetim ne tarafa doğru olacak? Bu tarafa doğru olacağını söyleyeceğim. Bu durumda L'ye bakacak olursam L'ye etki edecek sadece hangisi var? F ve P var. Bu durumda F dediğim şey kime eşittir? P'ye eşittir. Eğer ki K'ya etki edecek olana bakacak olur isem yukarıya doğru T1, aşağıya doğru P, aşağıya doğru F vardır. Dikkat edin T2 var ama T2'nin gerilmesi 0 olduğu için almadım. Ben başlangıçta F'i ne cinsinden buldum? P cinsinden buldum. Geldim yerine yazdım. Bu durumda ip gerilmem benim 2P çıktı. Aynı zamanda bu kime eşittir? 2F eşit olacağına ne yapıyorum gençler? Söyleyebiliyorum. Ve gelelim diğer bir örneğime. Baktığım üzere K ve L iletken küreleri şekildeki konumda dengededir. K küresinin ağırlığı 32 Newton olduğuna göre L küresinin ağırlığı kaç Newton'dur diye soruyor. Baktığım üzere bu küreler birbirlerine ne yapmışlar? İtmişler. Yani bu cisimlerin elektriksel kuvvetlerinin yönü ne tarafa doğrudur? Şu şekilde bu tarafa doğrudur. K'nın ağırlığı ne kadar demiş? 32 ne tarafa doğru? Aşağıya doğru. L'nin ağırlığını bilmiyorum. Ben ona direktman nedir diyeceğim. L olacağını söyleyeceğim. Dikkat edin, ipimi uzattığım zaman burası kaç derece? 37. 37 olduğu için burası da kaç derece? 37. Şuraya ben F'imi taşıyorum. Şu K'yı biraz daha açık bir şekilde yazmak istiyorum. Şu şekildeydi ve şurası neydi? 37. F'imi bu şekilde taşıdım. Tanjant 37'yi uyguluyorum gençler. F bölü kimdir? 32'dir. Tanjant 37 dediğim şey sin 37 bölü nedir? Kos 37. Yani 0,6 bölü 0,8 F bölü 32. Gördüğüm üzere şurası 3 bölü 4 F bölü 32. İçler dışlar çarpımı yapacak olur isem şunu F'i yanlış bırakacak şekilde yaptım işlemimi ve bakıyorum. Bölüyorum, 32 ile 4'ü sadeleştirdiğim zaman 8, 8 ile 3 çarptığım zaman F'in kaç çıkacağını söyledim. 24 Newton çıkacağını söyledim. Ve ben bunu gelip aynı şekilde kime uygulayacağım? L için de uygulayacağım. Bakın ipimi şu şekilde yaptım. Baktığım zaman burası 53 ise burasında kaç olacağını söyleyeceğim gençler. 53. Şurası da neydi? F'ti. O zaman bakalım.
L'yi yazdığım zaman F'in bu şekilde aşağıya doğru ağırlığım var. Burası kaç derece? 53 derece. Yine şuraya F olarak taşıdım. Tanjant 53 kime eşittir? F bölü L'ye eşittir. Tanjant 53 de sin 53 bölü nedir? Cos 53'tür. Sin 53 kaç? 0,8. Cos 53'üm kaç? 0,6. F'i zaten kaç olarak bulmuştum? 24 olarak bulmuştum. L'ye yazdım. Şurası 4 bölü 3. 24 L. İçler dışlar çarpımı yaptım. 4 L 3 çarpı 24. En sade haline getirmeye çalışıyorum. 4'e böldüm. 4'e böldüm artı. L de buradan 3 çarpı 6'dan 18 Newton çıkacağını ne yapıyorum gençler? Söylüyorum. Ve devam edelim. Şu testten birkaç örnek daha çözmek istiyorum. İlk örneğime bakıyorum gençler. İlk örneğime bakacak olur isem bana birinci şekildeki kuvvetin büyüklüğüne, elektriksel kuvvetin büyüklüğüne F1, ikinci şekildeki elektriksel kuvvetin büyüklüğüne F2 demiş ve bana F1 bölü F2'yi soruyor. Elektriksel kuvvetimin ilk öncelikle yazmak istiyorum. Formülüm neydi? F eşittir K çarpı Q1, Q2 arasındaki uzaklığın nesiydi? Karesiydi. Büyüklük dediği için artı veya eksiyle ne yapmıyorum gençler? İlgilenmiyorum. O zaman bakalım birinci şekildeki için F1 için yapalım. F1 eşittir K çarpı yüküm 2Q. Yüküm Q arasındaki mesafenin karesi. Yani burası K 2Q kare bölü D kare. İkinciye geldim. K çarpı 3Q 2Q arasındaki mesafenin karesi. Yani burası da K çarpı 6Q kare bölü 4 D kare. Ve ben bu ikisini ne yapacağım gençler? Oranlayacağım. Üsttekini aynen yazıyorum. Alttakine ne yapacağım? Ters çevirip çarpacağım ve dikkat edin. Zaten şular direktman götürüyor. Üstte kim kaldı? 2 Q kare bölü D kare. Alttakini ters çevirip çarptım. Şu kaldı. D kareler götürdü. Q kareler götürdü. F1 bölü F2. 4 ile 2'yi çarptım. 8. 8 bölü 6. Her iki tarafı 2'ye böldüm. Kaç çıkacağını söyleyeceğim gençler. 4 bölü 3 çıkacağını ne yapıyorum? <clears throat> Söylüyorum. Devam ediyorum gençler. Örnek 2'me bakacak olur isem ki eğer ki iki tane kürem var ve başlangıçta bu şekilde duruyorum ve elektriksel kuvvetimin büyüklüğüne benim ne demiş? F kadar olacağını söylemiş. Daha sonra ben bunları birbirine dokundurtuyorum ve yine aynı konuma koyuyorum. Bu durumdaki elektriksel kuvveti F cinsinden bana soruyor. O zaman başlangıçtaki ben bir F'i bulayım. F dediğim şey nedir? K çarpı yükleri çarptım. 6Q, 2Q arasındaki mesafenin karesi D kare. Yani benim F dediğim şey K 12 Q kare bölü nedir? D karedir. Bu bir yerde kalsın. Şimdi bakın dikkat edin. Ben biri artı biri eksi bunların. Toplam yükümü ne yapacağım ben? Yarıçaplarım oranıyla paylaşacağımı söyleyeceğim. Toplam yüküm ne kadar oldu? Eksi 6Q artı 2Q'dan ne kadar oldum? Eksi 4Q oldum. Peki bakın bunun yarıçapı 3R, bunun yarıçapı R. Ben ne yapacak? Büyük olan daha fazla alır diyorum. Küçük olan yarıçapı ne yapacak? Daha az alacak. Yarıçapları orantılı bir şekilde dağılacak ve benim yüküm ne yapacak? Korunacak. O zaman son durumda dokundurulduktan sonra X'in yükü eksi 3Q, Y'nin yükü ne olacak? Eksi Q olacak. Bu durumdaki elektriksel kuvveti bulacağım. F üssü eşittir K çarpı 3Q, Q arasındaki mesafenin yeni nesi? D karesi, çünkü yine aynı konuma konulduğunu söylüyor. O zaman bu durumda benim K 3 Q kare bölü ne çıktım gençler? D kare çıktım. Bakın dikkat edin şu formülde şu kısmı yalnız bırakmak istiyorum. Her iki tarafı 12'ye böldüğüm zaman K Q kare bölü D kare yalnız bırakmış olur muyum? Olurum. Ve dikkat edin bunun aynısı F üssünde de var. Gelip bunu burada yerine yazacak olursam 3'ü başa aldım. F bölü 12. F üssü dediğim şey F bölü ne çıkacağını söylüyorum gençler. 4 çıkacağını söylüyorum. Evet. Geldiğim zaman kime gelmek istiyorum? Örnek 3'üme gelmek istiyorum. Örnek 3'e baktığım zaman 3 tane şeklim var. Bunlardaki F1, F2 ve F3'ün arasındaki ilişkiyi bana soruyor. Yine sırayla yazıyorum gençler ve bakıyorum. Birincisi için büyüklük dediği için yön benim için artı ve eksi benim için önemli değil. Direktman yazıyorum. F1 eşittir K çarpı yüklerim 2Q, 2Q arasındaki mesafenin karesi. Yani burası K 4 Q kare D kare. F2'ye baktım. Ne oldu? K, Q, Q arasındaki mesafenin nesi? Karesi. Ve ben bunu yazacak olur isem şu şekilde ne yaparım? Yazarım. Bu 4 de yukarıya, bu 4 de yukarıya ne olarak çıkacak? Ters çevrilmiş olaraktan çıkacağı için burası K çarpı 4 Q kare D kare olur. Üçüncüyü yazacak olur isem gençler. Üçüncüye bakıyorum. K çarpı 2Q 4Q 2D'nin karesi. Burası da 8Q kare bölü 4 D kare. Yani burası da en sade haliyle yazacak olursam şu şekilde çıkar. Bakın K, Q kare, D kareler hepsinde ortak. Otomatikman önündeki sayılara bakabilirim. Burası 4, 4, 4. Yani bu durumda 1 ve 2 birbirine eşittir ve 3'ten ne olacağını söyleyeceğim. Büyük olacağını ne yapıyorum gençler? Söylüyorum ve cevabım ne çıkacak? Ceyhan çıkacak.
Ve devam edelim diğer bir örneğimle. Örnek 4 ile devam etmek istiyorum. Örnek 4'e bakacak olur isem, şekildeki konumlarda sabit tutulan K ve L yüklerinin arasındaki uzaklık 2D'dir diyor. Buna göre artı Q yükü D, L yükünden kaç D uzaklığa konulursa hareketsiz kalır. Yani hareketsiz dediğim şey şu. Ben L'den bir mesafeye koyacağım ve sistemim benim dengede olacak. Yani sağdaki soldaki kuvvete ne olmak zorunda olacak? Eşit olmak zorunda olacak. Onu bana soruyor. Peki ben bunu ne şekilde yaparım? Şu şekilde yapacağım. Şimdi L'den diyelim ki şuraya kadar, L'den diyelim ki şuraya kadar konuldum. Ne kadar mesafede konuldum? X kadar. Buraya ne koydum? Artı Q koydum. Bakın dikkat edin. Artı eksi olduğu için şuradaki kuvvetim bu şekilde olacak. Artı artı olduğum için buradaki kuvvetim bu şekilde olacak. Ve bu iki kuvvet birbirine eşit olacağı için bu cismim ne yapmayacak? Hareketsiz kalacak. Yani dengede kalacak. O zaman bakalım. Şunun şu noktası M noktası olsun. Artı 8Q'nun M noktasındaki elektriksel kuvvetine bakalım. Baktığım zaman birbirlerine eşit olacağını söylediğim için 8Q, Q, bakın dikkat edin mesafem ne kadar? 2D artı X'in karesi. Eşit olmak zorunda şuradaki elektriksel kuvvete. Burası da 2Q, Q arasındaki mesafe ne kadar? X kare. Bakın işlemlerimde direktman sadeleştirmeleri görmemiz lazım ve bakıyorum şuradaki Q'lar birbirini götürür. 8 ile 2'yi sadeleştirirsem burası 4, 2 x kare, burası da 1 bölü x kare kalır. Bakın dikkat edin, buradaki kareler birazcık sıkıntı yaratabilir. Şuna dikkat edeceğim. Şurası affedersiniz yanlış yazdım. Şurası 2D artı şunun karesi. Her iki tarafı kök içerisine alacağım. Her iki tarafı kök içerisine alırsam burası 2. Burası ne çıkacağını söylüyorum. 2D artı x. Şunlar birbirini götürür. Burasında ne kalır? X kalır. İçler dışlar çarpımı yaparsam 2x, 2D artı x. X'leri bir tarafa doğru aldım. X eşittir kime? 2D'ye. Yani ben L noktasından sağ tarafa doğru 2D mesafeye ne yapmam lazım? Konulmam lazım olacağını ne yapıyorum gençler? Söylüyorum. Ve gelelim kime? Örnek 5'e gelmek istiyorum. Örnek 5'e baktığım zaman yine aynı şekilde 3 tane yüküm var ve Y yükünün burada serbest bırakıldığında hareketsiz kaldığını, yani dengede kaldığını söylüyor. Yani şudur. Şuradaki kuvvetlerim, iki tane kuvvetim olacak. X ve Z'nin Y'yi etki eden birbirine ne olmak zorunda olacağını söyleyeceğim. Eşit olmak zorunda olduğunu söyleyeceğim. O zaman bir bakalım. Qx çarpı Qy K da var tabi. Geldiğim zaman kim? Mesafenin karesi 3'ün karesi eşittir. QY çarpı QZ, bir de K var. Aralarındaki mesafenin karesi 2D'nin karesi. Bakın dikkat edin. Zaten şunlar birbirini götürecek. QY'ler de birbirini götürecek. Şurası QX 9D kare. Şurası QZ ne kaldı? 4D kare kaldı. Ve dikkat ediyorum bakın D kareler de birbirini götürür. Bu durumda burada ne kaldı? QX 9, QZ 4 kaldı. En şeyinde yazacak olur isem benim buradan cevabımın kaç çıkacağını söylüyorum. 9 bölü 4 çıkacağını ne yapıyorum gençler? Söylüyorum. Geldiğim zaman kime? 6. soruma geliyorum. 6. soruma bakacak olursam bu sefer birazcık şekilli bir sorum var. Baktığım üzere eşit bölmeli düzlemde 4 tane yüküm var ve O noktasında serbest bırakılan eksi Q yüklü cisim hangi yönde harekete başlar diye soruyor gençler bana. Bakın dikkat edin. Şimdi bakacağım zaman en büyük tarafa doğru hareket edeceğimi söylüyorum. Artı eksi. Bu ikisi arasındaki elektriksel kuvvetim ne tarafa doğru olur? Bu tarafa doğru olur. Bak eksi eksi. O zaman buradaki elektriksel kuvvetim de bu tarafa doğru mu olur? Anlaştık mı? Şimdi devam ediyorum bakın. Eksi eksi ben ne tarafa doğru olacağım? Bu tarafa doğru olacağım. Eksi artı ben ne tarafa doğru olacağım? Bu tarafa doğru olacağım. O zaman gördüğüm üzere bak bu ikisi bu tarafa doğru, bu ikisi bu tarafa doğru. Bu ikisinin bileşeni ne tarafa doğru olmak zorunda? Dört tarafında olmak zorunda olacağını ne yapıyorum gençler? Söylüyorum. Ve bir iki tane daha şuradan soru çözmek istiyorum. Farklı tarzda bir soru çözmek istiyorum. Ve 9. soruyla devam etmek istiyorum gençler buradan. 9. soruya baktığım zaman bir tane benim neyim var? Eşkenar üçgenim var. Ve buradaki <clears throat> bana artı Q yükünü etki edecek olan elektriksel kuvveti soruyor. Ve baktığım zaman eksi Q yükünün artı Q yükünü uyguladığı elektriksel kuvvetin büyüklüğüne F demiş. Yani şu ikisi arasındaki elektriksel kuvvetin büyüklüğü nedir? F'tir. O zaman ben onu şöyle bir yazayım. F dediğim şey şu. K çarpı Q, Q. Aralarındaki zaten gördüğümüz üzere eşkenar üçgen olacağı için mesafelerim hepsi birbirine eşit olmak zorunda. D, D kare. Yani benim F dediğim şey K çarpı Q kare D kareye ben nedir dedim? F dedim. Peki bunu da F cinsinden yazayım. Artı 2Q ile Q arasındaki ilişkiyi de yazayım. Bu durumda burası da K 2Q kare D kare olur. Zaten ben bunu F dediysem otomatikman bu da ne olmak zorunda? 2F olmak zorunda olacağını gençler ne yapıyorum? Söylüyorum. Şimdi dikkat edin.
Bakın dikkat edin. Bu artı bu eksi. O zaman buradaki F'im benim bu tarafa doğru mu olmak zorunda, çekecek. Artı artı. Bu da bunu ne yapacak? Şu şekilde ne yapacak? 2F olarak bulmuştum. 2F olarak itecek mi? İtecek. Bakın dikkat edin. Burası 60 ise burasına kim kaldı? 120 kaldı. O zaman şunu şöyle yapalım. Şu tarafa doğru 2F'im var. Şu tarafa doğru F'im var. Ve aradaki açı kaç derece? 120 derece. Ben vektörleri hatırlıyorum şimdi. Vektörlerde benim özel durumlarım vardı. Onu kullanacağım. Bakıyorum şimdi. Burası 2F ise ben bunu şu şekilde nasıl parçalardım? F ve şöyle bir F olacak şekilde parçalayamaz mıydım? Parçalayabilirdim. O zaman dikkat edin. F, F. Aralarındaki açı kaç derece? 120 derece. O zaman şunun bileşeni şu şekilde kendisi olmaz mıydı? 60, 60 olacak şekilde. Şurada 2F'ten bir tanesi kaldı. Şu F'lerin bileşkesi şu tarafa doğru ne F? Aralarındaki açı kaç derece oldu? 60. Eşitim. Aralarındaki açı 60 ise bunun bileşkesine ne olacağını söyleyeceğim. F kök 3 olacağını ne yapacağım gençler söyleyeceğim. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.